Yumurtacı Barajı'nda Sakaryalı Veysel Ustam'ın üstün başarısı ile kendini bilmez, alçak, hain insanlar, şerefsiz insanların balıkların toplu imha edilmelerine sebep olan ağları şu anda bottan bota aktarıyoruz. Sakaryalı Veysel Usta harika bir insan. Bitti, kestim kestim. Onu bir dahakine yaparız.
Şimdi böyle.
Sazanların olduğu sepetleri Veysel Usta aktarıyor.
Yok ben onlar normal.
Ölü sazanlar çok çoğunlukta.
Manca orada boncuk gördüm. Veysel inşallah botu delmedin gene ha.
Yok, delinmez de diye şey keser de tehlike. O üçlü çapa nerede? Üçlü çapa nasıl çıktı içinden? Ondan mı onu ha çapayı atmışlar. Çapayı ellerinden kaçırmışlar abi.
Öyle mi?
Tabii.
Hani Veysel?
Çapayla alacaklarmış, uğraşmışlar.
Birisi böyle bizim balık tutmamızı istemeyen birisi de atmış onu.
Ürünleri ekipleri şu anda arama yapıyorlar. Ağın ucunu tuttuk. Öbür tarafından da tutacağız bakalım.
Fiko Baba ağları toplamış. Kafesleri dışarı atıyor.
Şunu niye çalıştırıyorsun oğlum?
Helal olsun sana Fiko Baba.
Ben çalışıyorum ama kendi
Vay be, bu ne ya?
Al şunu. Kerevit ağı. Daha önce bunun 300 metresini biz topladık. 300 adedini.
Bunu kim atıyor ya?
Bunlar çok önceden. Bu seneden değil. Tuttuğumuz alabalığı sazanı göle salıyoruz. Ne güzel gösteriyor ya. Dağlarda yıllarca çalıştığımız için doğaya karşı merakımız var. 2001 yılında balıkçılık yaparken balık su kenarlarında, dere kenarlarında balık tutuyorum göllerde. Balıkçılık yaparken 2021 yılında bir ağa rastladık. Yumurtacı Göleti'nde. Sakaryalı Veysel Ergil diye bir arkadaşla beraber 300'den fazla balık sepeti çıkarttık. Kerevit sepeti. Daha sonra tabii onu biz botumla çıkarttıktan sonra jandarmaya haber verdik. Su ürünleri de geldi. Bize yardımcı oldular. Onları imha ediverdiler. Bu sene 15 gün önce tekrar bir Karabük'ten Kadir Kıyıloğlu arkadaşım abi dedi, şeyde gölette dedi ağ var dedi. Görüntülemiş. Bana haber verdi. Ben de gittim çapamla ağı tuttum fakat kaldıramadım büyük olduğu için. Ondan sonra Konuyu şeye bildirdik. Tarım İl Müdürlüğü'ne, jandarmaya bildirdik. Jandarma botu gelmiş fakat ağı bulamamış. Ben tekrar tekrar dilekçe yazdım. Karabük'ten Kadir Bey'i çağırdım. Tekrar görüntüledik. Sayın Valimizin de şeyiyle Tarım İl Müdürü ekipleri geldiler. Serkan İnanç Bey efendim, Amatör Oltacılar Derneği Başkanı da yardımcı oldu. Onlar geldiler. Ağı beraber çıkarttık. 150 adet vardı. 150'den fazlaydı. Sepet. Yani bir sepetin boyu 2-2,5 metre. Öyle hesap edelim. 2 metreden fazla yani. Hepsi ayrı ayrı bir kerevit ağları bunlar. Ağların etrafına çelikten tellerle yuvarlak şekilde donatılmış. Birbirine bağlı olan ağlar. İçinde yüzlerce ölü balık ve üremekte olan küçük balıklar oralara giriyor. Oradan çıkamıyorlar, ölüyorlar zaten. Yani bu daha önceki yıllarda atılma bir ağ, yeni bir ağ değil tabii ki. Terk edilmiş. Adam ucunu bulamamış, kaçırmış, alamamış ağı. Böylelikle kaçak bir ağ. Telef oluyor, telef oluyor. Bu arada tabii oltacılığa meraklı arkadaşlarımız da oltalarını kaybediyorlar. Devam takıldığı için tabii doğaya tahribat yapmış oluyor. O içeride kurşun kalıyor, iğne kalıyor. Daha sonraki mesela balıklar takılıyor oralara, ölüyorlar haliyle. O yüzden bir şekilde destek vermeye çalıştık yani doğaya. Kaçak avcılık önlemek için dikkatli, duyarlı olmamız lazım. İnsanlarımızın bu konuda destek olması lazım doğaya, tabiata. Hep beraber yaşamamız lazım.